Merhabalar. Bugün sizlere çok pratik ve çok işinize yarayacak bir çalışma tavsiye edeceğim. E, diyelim ki çok e, yoğun ve stresli bir gününüzdesiniz veya da e, uyumak istiyorsunuz. E, gece oldu artık, saat sabah erken kalkacaksınız, geçti ve uyuyamıyorsunuz bir türlü, kafanızda bir şeyler var. E, bu durumlarda sakinleştirici, yavaşlatıcı bir zihin durumuna hızlıca geçebilmek için e, bir nefes tavsiye edeceğim. E, burada bir de afirmasyon dediğimiz kendimize pozitif kelimelerle destek olma e, anlamına gelen e, kelimeler kullanacağız. Bu kelimeler de bu nefesle birleştiğinde sizin zihninizin dinginleşmesine ve e, daha kolay uyumanıza veya e, daha sakin düşünmenize yardımcı olacak. Bu yaşam kaliteniz açısından, e, doğru kararlar vermek açısından veya daha iyi, daha rahat uyumak açısından size yardımcı olabilir. E, bunun ikinci bir versiyonu var. Onda da diyelim ki hani böyle çok uykulusunuz, çok e, yorgun ve düşük enerjide hissediyorsunuz, canlanmak istiyorsunuz. Bunu kullanacağız bu nefeste de. E, şimdi önce sakinleşmek için olanı anlatayım. Zaten çok benziyor. E, burada tek bir burun deliğinden nefes almakla e, bu çalışma yapılıyor. Bunun için de e, bir burun deliğimizi kapatıyoruz. Şimdi burun deliğimizin bir tanesini kapatırken de e, üçüncü göz dediğimiz şu bölgeye de yardımcı olup orada da bir aktivasyon yaratmak için e, parmaklarımızı da oraya koyabiliriz. Veya hani bunu yapamıyorsanız e, bu şekilde aşağıdan da kapatabilirsiniz. Şimdi önce sakinleştirici dedik. Ee, sağ burun deliğimizi kapatıyoruz ve sol burun deliğimizden uzun, derin, yavaş nefesler alıyoruz. Diyaframa doğru bunu yönlendiriyoruz. E, ve aynı şekilde e, yavaş bir şekilde tekrar veriyoruz. Gözlerinizi kapatabilirsiniz, açık olabilir, fark etmiyor. Denemek için şimdi birlikte yapabilirsiniz benimle. Alırken ve verirken kendinize güzel sözler de söyleyebilirsiniz. Örneğin rahatla, rahatlayabilirsin. Rahatlamak güvenli. Şimdi dinginleşebilirsin, sakinleşebilirsin şeklinde kendinize e, pozitif yönde sizi etkileyecek e, olumlamalar söyleyebilirsiniz. Bunu e, yaparken bir de benim tavsiyem, diğer eliniz, boşta kalan eliniz şu timüs bölgesi dediğimiz bölgeye koyabilirsiniz. Yani şu şekilde.
Rahatla, dinginleş, sakinleşebilirsin. Rahatlamak güvenli. Yine eğer mümkünse hafif bir müzik açarak da e, bu sürecinizi destekleyebilirsiniz. üç dakikada e, rahatlama başlıyor. Bunu gerçekten e, iyi hissedene kadar, rahatlamış hissedene kadar e, ama çok da hani oksijenden dolayı başınızı döndürmeyecek şekilde yapabilirsiniz. E, şimdi bunun diğer e, tarafına geçiyoruz. Bu da canlandırmak için, kendinizi hareketlendirmek için. Diyelim ki böyle bir toplantı var, bir, e, bir şey var sizin hareketli olmanızı gerektirecek ama siz o gün biraz böyle düşüksünüz. E, bunu aktive etmek için de diğer burun deliğini solu kapatıyoruz ve sağdan alıyoruz. Bu şekilde derin yavaş ve bir derin ve yavaş bir şekilde tekrar veriyoruz. Yine dediğim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, eller üçüncü göze parmaklar gelir. Baş parmakla da burun deliğini kapatabilirsiniz. Bu da bir e, ekstra etki yaratıyor. Burada da yine e, sen canlısın, hayat dolusun. E, bugün keyfin çok yerinde. Bugün e, kendini çok iyi ifade edebilirsin. E, kafana yeni fikirler gelebilir gibi böyle e, pozitif o günün e, aksiyonuna uygun olan kelimelerle kendinizi yükseltebilirsiniz. Şimdi bu vesileyle buradan da şunu yakalamanızı tavsiye ederim. Bir başkasına söylediğiniz kelimelerin kendi enerjinizdeki etkisini afirmasyonları biraz inceleyerek anlayabilirsiniz. Yani bizim için ben demekle sen demek arasında bir fark yok. Kendinize duymak istemediğiniz, kendinize duyurmak istemediğiniz şeyleri bir başkasına da söylemeyin. Bu kendi kalbinizi de rahatlatacaktır. Kalbinize her şey yolunda demek her zaman e, hayatınızda fark yaratacaktır. Ve bunu e, kendinize söylediğiniz gibi başkalarına da böyle söyleyin ki kendi enerji alanınızda da bu fikir yayılsın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.